Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, bu akşam biraz farklı bir videoyla karşınızdayım. Birçok videoda Ayetel Kürsi'nin faziletlerinden bahsetmiştim. Şimdi bu videoda yine Ayetel Kürsi'nin ve Besmele-i Şerif'in farklı bir faydasını anlatacağım arkadaşlar. Evet, şu an görmüş olduğunuz bir bardak su. Bu normal bir su arkadaşlar. Yani şu an içine e, Ayetel Kürsi okunmamış hali. Ve bunu içtiğinizde normal su tadı alıyorsunuz. Fakat bir de üzerine üç Ayetel Kürsi okunan suyu içtiğinizde o suyun lezzeti ve tadı öylesine artıyor ki gerçekten buna e, ben çok kez şahit oldum. Denedim defalarca kez ve suyun tadı öyle güzelleşiyor ki bunu anlatamam arkadaşlar. Mutlaka deneyin bunu. Sadece Ayetel Kürsi'yi de değil, yani Kur'an-ı Kerim'den bir ayet de okuduğunuzda yine de su, suyun tadı güzelleşiyor. Ya da suyun üzerine Besmele-i Şerif okuduğunuzda, yani Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, bunu yaklaşık otuz üç defa okuduğunuzda suyun tadı yine aynı şekilde güzelleşiyor arkadaşlar. Bunu size göstermiş olacağım. Şimdi bu sudan bir yudum alıp içiyorum. Normal bir su tadı. Şimdi de bu suya, bu başka bir bardak. Bu suya Ayetel Kürsi okuyacağım üç adet. Ve suyun tadı bakalım nasıl değişiyor. Bunu size anlatmaya çalışacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitune bişey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyyuhu's semâvâti vel ard. Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm.
La te'huzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fi's semavati ve ma fil ard men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyyuhu's semâvâti vel ard ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyyuhu's semâvâti vel ard ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azîm. Evet arkadaşlar, şimdi okunmuş olan bu suyu içtiğimizde suyun tadı bakalım nasıl değişiyor. Suyun tadı öylesine yumuşamış ki arkadaşlar ve öyle güzelleşmiş ki içtiğiniz zaman gerçekten sanki böyle köylerde bulunan pınarlar olur ya hani, oradan içilmiş bir su gibi oluyor. Çünkü suyun mineralleri değişiyor arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim ayetleri suyun minerallerini değiştiriyor. Ve suyun tadı gerçekten çok çok güzelleşiyor arkadaşlar. Hani Peygamber Efendimiz Besmele-i Şerif'ten bahsederken her işin başında besmele çekiniz buyruluyor ya. Yine bir su içeceğiniz zaman, yemek yiyeceğiniz zaman başında besmeleyi mutlaka söyleyin. Besmele-i Şerif'i mutlaka söylemeden o suyu içmeyin arkadaşlar. Çünkü besmele e, sudaki kötü enerjileri yok ediyor anında. Aynı şekilde yemekte de öyle. Yemekteki kötü enerjileri yok ediyor. Çünkü bizim göremediğimiz farklı boyutlar var. E, ve Besmele-i Şerif bizim görediğim, gö- gözle göremediğimiz o manevi kirleri arındırıyor. Bu yüzden su içerken olsun, yemek yerken olsun ya da herhangi bir işe başlarken mutlaka besmele çekin ve o işin bereketi artıyor ve o işin e, hayırlı bir iş ise eğer hayırlısıyla sonuçlanıyor arkadaşlar. Yani her işte mutlaka Besmele-i Şerif'i söylemeyi unutmayın. Şimdi bu suyu ben burada denedim. Tadı gerçekten çok çok değişti arkadaşlar. Bunu mutlaka siz de yapın. Evinizde deneyin. E, su içerken mesela başınız ağrıyor ise mutlaka bir bardak suya Kur'an okuyun. Ve Kur'an biliyorsunuz büyük bir şifadır. Kur'an-ı Kerim'i şifa niyetiyle okuduğunuzda e, inşallah vücudunuza şifa olacaktır. Örneğin Fatiha suresini yedi kere suya okuyabilirsiniz şifa için. Ve nazar ayeti var. E, bunu internetten bakabilirsiniz arkadaşlar. Nazar ayetini mutlaka e, suya okuyun. Onu öğrenin ilk önce, ezberleyin ve nazar olduğunuzda, başınız ağrıdığında suya okuyun yedi defa ve öyle için suyu. İnşallah size şifa olarak geri dönecektir. Bundan sonra inşallah bu fayda, bu video sayesinde sizler de içtiğiniz suya içmeden önce biraz Kur'an okursunuz. Ayetel Kürsi'yi okuyabilirsiniz. Ben üç kere okudum. Hani isterseniz bir defa da okuyabilirsiniz. Yine de etkisi oluyor arkadaşlar. Yani ne kadar okunursa o kadar suya etki ediyor. Bunu size başka bir zaman inşallah termokamera ile birlikte göstermiş olacağım. Ee, videosunu çekeceğim ve suyun değiştiğini sizlere göstereceğim. Şu an gözle görülmüyor fakat suyun içindeki mineraller öylesine değişiyor ki arkadaşlar. Çünkü ben bunu içtiğim zaman, suyu içtiğimde anlıyorum. E, iki bardak arasındaki tat şu an uçurum. Şu an elimdeki su okunmuş su. Az önceki su da bu arkadaşlar. Bu iki su arasında o kadar fark var ki tekrar deniyorum. Evet, bu okunmamış su normal su tadı. Bu da okunmuş su. Okunmuş su o kadar yumuşak bir hale dönüştü ki ve tadı o kadar güzelleşti ki bunu anlatamam. Bizzat siz deneyin arkadaşlar. İnşallah sizin için de şifa olacaktır. Bunu mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.